Merhaba arkadaşlar. Size Sunday Climatör ailesini tanıtacağım. Şu an elimizde 4 model ürünümüz var. En başta Sunday Climatör 100 modelimiz. Sonrasında Sunday Climatör 200 modelimiz. Sonrasında bu sene yeni çıkan Sunday Climatör 210 modelimiz. Ve son olarak da en devimiz olan, büyük olan Sunday Climatör 350'yi detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız inşallah. Öncelikle Sunday Climatör 100'ü anlatmak istiyorum. Sunday Climatör 100 genelde ufak ofislerde, masa başında çalışanlar, küçük odalarda rahatlıkla çocuk odalarında kullanılabilir. Bu ürünümüz saatte 1500 metreküp hava atar. Tank kapasitesi 15 litredir. Toplam saatte harcamış olduğu enerji ise 130 watt'tır. Ebatlarıyla ilgili biraz bilgi vereceğim. Sonrasından detaylı hem düğmelerini anlatacağım, hem işte deposunu da göstermiş olacağız inşallah. Şimdi bunun ebatları, yüksekliği 87 santim. Yerden buraya kadar olan yüksekliği 87 santim. Genişlik buradan buraya 46 santim. Ve derinlik olarak da 36 santim. Ürünümüz ufak, mini, şık, güzel bir üründür. Ve üfleş alanı yerden yukarıya kadar geniş bir üfleş alanına sahip olan bir ürünümüzdür. Üst tarafındaki panelle ilgili biraz bilgi vereceğim. Zaten Türkçe yazıyor ama yine de bilgi vermek istiyorum. Bu ürünümü aç kapayla zaten açıyoruz. Ondan sonra arka tarafında deposunu gösterelim ki ona göre nasıl çalışacağını gösterelim. Deposunu bu şekilde açıyoruz. Suyumuzu dolduruyoruz. Buz da katabiliriz. Bu tabii ki komple de çıkıyor. Bu şekilde gösterelim. İçerisine yerleştiriyoruz. Suyu doldurduktan sonra ise burada soğutma tuşuna basıyoruz. Burada kar simgesi çıkıyor. Ondan sonra burada yine hız kademesi var. İkinci kademe ve üçüncü kademe. Son kademede biraz ses çıkardığı için yatarken uyku moduna aldığınız zaman daha sessiz çalışır. Uyku kademesinin de 3 kademesi var. Birinci kademe ve ikinci kademe ve üçüncü kademe şeklinde ayarlanabiliyor. Ürünümüzün iç tarafında sağa sola dönen pervazları var ve yukarı aşağı çıkan bir pervazları var. Onu da üst taraftaki panelden yine aynı şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Üstte görmüş olduğunuz sıcaklık ise suyun sıcaklığını gösterir. Bu ürünümüz bu şekilde. Bu ürünümüz uzaktan kumandalı olup 2 yıl garantisi mevcuttur. Türkiye'nin her yerinde de servisi mevcuttur. Şimdi ikinci ürünümüz olan Sunday Climatör 200 modelimize geçelim. Az önce anlattığım gibi Climatör 100'deki ürünle teknik olarak aynıdır. Sadece birkaç fark vardır. Bunlar nedir onu anlatmak istiyorum.
Mesela bu ürünün tank kapasitesi 15 litredir. Bu ürünün tank kapasitesi 30 litredir. Bu ürünün enerji sarfiyatı saatte 130 watt'tır. Climatör 200'ün enerji sarfiyatı saatte 200 watt'tır. Ebatları ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Yüksekliği 129 santim. Ondan sonra genişlik 39 santim ve derinlik de 46 santimdir bu ürünün. Toplamda soğutma alanı ise 25 ile 30 metrekare alanı rahatlıkla serinletebilir. Küçükle ilgili bu bilgiyi vermemiştik, onu da vermiş olalım. Küçükte de 15 ve 20 metrekare alanı rahatlıkla serinletir. Ve en can alıcı noktayı anlatmak istiyorum. Şimdi bizim burada Climatör 200 ve 210'umuz var. Bunu çoğu müşterilerimiz aynı gibi görüyor ama bu ürünler kesinlikle aynı değil. Climatör 210 2024 yılı yeni üretimi olan bir ürün ve dokunmatik panel, uzaktan kumandalı. Climatör 200 ise normal düğmeli bir ürün. Bu ürünle ilgili yine Climatör 200'deki kapasiteler, özellikler, ölçüler her şey aynı. Arkadaş yakından çekerse böyle pervazlar burada sağa sola salınım pervazları sabit değil diğer üründeki gibi. Komple boydan boya sağa sola salınımı var. Yukarı aşağı da salınımı var. Bu ürünle ilgili de yine aç kapa düğmesini anlatalım. Burada yine aç kapa düğmesiyle bu ürünü açıyoruz. Yine arka tarafında deposu var. Deposunda su doldurabiliyoruz. Onu da göstermiş olalım. Bu şekilde. Suyunu burada deposu sabit bu ürünün. Depodan gösterelim. Buradan suyumuzu doldurup üstüne dökebiliyoruz. Toplamda tam kapasitesi yine 30 litre bu ürünün. Böyle biraz uzaktan da alalım cihazı tam düzgün bir şekilde görsünler. 200 ve 210'u burada bir karşılaştıralım yani. Müşterilerimiz detaylı bir şekilde görsün bunu. Dediğim gibi üst tarafta 200 klasik geçen sene ürünü. Bu sene yeni çıkan bu. Bu ürün daha zarif ve üfleyiş alanı özellikle sağa sola salınımı sabit pervazlar değil, yani 200'deki gibi değil. Ayrı ayrı olduğu için çok güzel hava dağılımı var bu ürünün. Son olarak da Climatör 350 ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. 350 Climatör saatte 3500 metreküp hava atar. Bu ürünümüz tank kapasitesi 40 litredir. Toplam enerjisi saatte 350 watt enerji harcar. Ürünün boyutlarıyla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Bu ürünümüz yerden yüksekliği 173 santim, derinliği 53 santim ve genişliği de buradan buraya 43 santimdir. Toplamda cihazın ağırlığı ise 22 kilogramdır. Bu ürünümüzü 35 ve 40 metrekarelik alanlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ürünümüz yine Climatör 210'daki model gibi ön tarafında dijital bir paneli var. Aç kapa tuşu var aynı şekilde burada. Kademesini buradan bu şekilde ayarlayabiliyoruz.
Ürün çok muazzam bir şekilde hava üfler, serinliği çok doğaldır ve bu ürünün en güzel özelliği ise kule şeklinde olduğu için kesinlikle yer kaplamaz, zariftir. Uzaktan kumandalı 2 yıl garantili olup kendi web sitemiz olan baranticaret.com.tr'den de satın alabilirsiniz. Diğer e-ticaret platformlarında da satıyoruz. Trendyol, N11 hepsi buradaki firmalarda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.